Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Survival Games'in 19. veya 18. bölümüne hoş geldiniz. Survival Games 4 map'indeyiz. Bakalım aynen. Hadi şu ortadaki chest'i alacağım. Şu solumdaki veya tam ortadakini alacağım. Ve oha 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 kaç. Keşke o altta da alsaydım var ya. Öf diyorum size. Çok fena ateşli olurdum var ya. Ne güzel olurdu benim için. Burada kılıç yokmuş. Kılıç var sandık, girdik oraya da. Yokmuş. Şurada kılıç var mı? Kim yokmuş la? Ana. İlk kez burada kılıç yok. Ay kılıç yok demişim lan. Chest yok. Genellikle orada chest oluyor da. Onu diyeyim dedim. HMC'de sanırsam bayağı da hacker gelmeye başladı. Bilmiyorum veya ben mi yanılıyorum anlamadım ama yanılıyorum da hiç sanmıyorum yanıldığımı da. Yanılıyorum da hiç sanmıyorum diyordum. Sanmıyorum yanıldığımı da yani. Tam içecek göt de. Ben şuradan şöyle itemeden. Salak düştü zaten. Şunu çal. Yemek kalsın yeriz biz bunu ya. Açlıktan ne yapalım abi başka. Orada chest yok, ben buradan ilerleyeceğim. Ben buradan giderim. Düşmediğim sürece. Düşersem çünkü kılıcım yok. Bok gibi kalırım. Şuradan dümdüz ilerleyelim bari, şu kılıcı chest'i alalım. Kılıç çıkarsa aşağı atlarım veya inerim. Bir şey yaparız işte. Sonra şu soldaki eşyaları da alacağım, şuradakileri. Orada abi oktan başka bir şey çıkmaz başka zaman ya. Ok, bir sürü ok çıktı şimdi. Sinir oldum. Bırak, atla şuradan aşağı. Ah be. Şimdi anasını suya ne düşüyorsun yani? Ay suya ne düşüyorsun diyorsun. Yere ne düşüyorsun? Başka zaman düşmez. Şunu ye abi hızlıca. Tamam. Hızlıca gidelim şuradan bakayım bir. <clears throat> Adam var. Hayır, gelen yok şu an bana doğru. Şuradaki chestleri alacağım. Tek üstümdeki iyi. Üstümdeki iyi olması benim için iyi değil tabii ki de. Altın falan da iyi olması lazım. Ve taş kılıcım var. Onlar da orada kapışıyorlar. Onlara bir clean up. <clears throat> Şu adama boost. O adam oradan ona. Böyle bir şey. Niye dalamadı bu mal bana? Vallahi şaşırdım. Vay. Dalamaması <laughs> kötü oldu adamın. Niye dalamadı abi o adamı bana? Vay bir rake attık adamı da. Şundan at hızlıca. Şunu bir birleştir abi. Şunu at. Sen de git ya. Sen de git. Ben oradaki adamın buradakine gideceğim. Buradakine gideyim. Buradakine gideceğim. Ne yazdı lan öyle aşağı? İngilizce olsaydı neyse de. Öyle bir şey yazdık. Abi. Öyle bir şey yazdı ki adam.
Bu yanmadım, ne oldu anasını? Ha, yanmış. Adam nerede? 1.8'de çünkü burada gözükmeyebilir veya zaten HMC'de burada gözükmüyordu hiçbir şey, hiç adam zaten. MSG'de de kalktı zaten o şey, adamın gözükme bug'ı F3A'da artı A'da artık gözükmeyecek adamlar. <coughs> Pardon. İşte o adamlar gözükmediği için güzel de. Ah, atlama. Adam çok kötü. Abi oltana sıçayım. Oltana sıçayım da. Başka zaman oltayı atmaz da. Ah, vurmuyor. Oha oha. Baga bak. Gıcık oldum çok kötü şu an baga. Aha, orada da bir adam var. Bu adam bana hiç vurmaması lazım. Çünkü o adam clean up atarsa benim için kötü olur. Ölürüm. Ölme ihtimalim olur veya. Oh, kestik şunu. Bakacağım şimdi eşya var mıydı adam gibi. Şunu giyebilirim. Atmasaydın güzel olurdu, onu attık ama. Şu 4-8 tane şeyim var. Sen şöyle sen. Sen gel. Ve team var mı? Team varmış. Türk bunlar da team. Türk team. Vallahi Türk bunlar. Team olmuşlar hem. Tam olabilirler team de. Gelişemedikleri için öldüremediler. Gelseydiler alabilirlerdi beni çünkü. İyi vurdu ikisi de, bayağı bir canımı da götürdüler. Abi iyi varmış birinizin. Şunu hemen şey yapalım. Şunu da birleştirelim. Adam gelmemesi lazım var ya. Gelirse çok kötü olur benim için ya. Şunu at. Sen şu git sen ya, sen git, sen de git, sen de git. Sen şöyle kal. Sen git ya. Heh. Tamam. Şimdi kaç kişi kalmış? 12 kişi kalmış. Oh, daha bayağı bir kişi var la. Ben az 5 3 kişi, ay 5 6 kişi kaldı sanıyordum. 11 kişi kalmış. Tamam, bu adamları bulalım falan, öldürmeye çalışalım. Ölürlerse güzel olur. Ortadan o pantolonu alsam benim için güzel olurdu ha. Demir pantolonu. Alamadık, adam benden daha hızlı aldı. O pantolonu. Adam geliyor sandım bir anda. Gelmiyormuş. Şuradan bakalım buradaki eşyalar var mı burada? Burada chest var bir tane. Açmışım. Buraya almışlar yani. Kısacası. Şuradan çıkalım biz yani. Adam da gözükmüyor hiç. Yani F3 artı gözükse veya pusula musula olsa Gomet HD gibi. <clears throat> Gomet HD'de de çekeceğim video. Güzel bir server o da. Orada da videolar gelir. MSG'de de arada gelecek. Yani dakika başı MSG'de gelmeyecek. Bu ha. Bu niye hareket etmiyor diyordum da. Şunu da keselim. Yemeğe ihtiyacım var.
Şunu at. Sen git, sen gel. Yemeğe ihtiyacım olduğu için kestik onu. Şunu alalım. 3 tane şeyim oldu. Şöyle team var başka acaba ya? Bayağı kişi ölmedi çünkü. Ölen yok daha, 10 kişi var, anasını satayım. Ne yapacağız biz bunlarla? Şimdi birkaç kişi daha ölse güzel olacak ya abi. Bakayım, 10 kişi hala. Bunları da almışlar. Ne yapayım ben şimdi? Yapacak bir şey de kalmadı ki. <clears throat> Adam görmem de lazım. Göremiyorum da adamlar nereye saklandıysa artık, gittiyseler veya. Bunu dedikten sonra arkadan bana birkaç kişi vurur. <laughs> Ölürsem kötü olur. Kim? F3 artı işe yarasa ya. Keşke yarasa. Keşke kaldırmasaydı lan F3 artı var, güzel olurdu. Güzel bir bug olmuştu yani. Ve bug'tı sanırsam, tam emin değilim neydi. Bilmiyorum yani. Ne olmuştu. Bunları bir alalım. Burada da bir şey yokmuş. Bu arada mod pack hazırlıyorum. Kendim bakıyorum işte bu mod falan varsa yüklüyorum falan. Mod pack de gelecek. Yani mod server gelecek en kısa zamanda da. Onu da bir söyleyeyim size. Yay vardı sanırsam, yay attım ben. Yemin ederim. Yayım vardı sanırım benim. Hiç bilmiyorum. Aklımda değil yani, unuttum sanırım. Attım yayımı. Kesin attım orada ya. Çünkü o adamların yayı vardı. İkili timi kestik. Hatta öbür adamı da kestikten önce yayım vardı sanırım benim. Tam emin değilim şu an. Telefon çalıyor. Kardeşim bakar içeri. Öbür kardeşim de buraya gelmezse güzel olur. Abi adam da yok. 8 kişi kalmış. Bunlar nerede ölüyor ya? Allah'ım ya. Kimse de yok ki burada. Kim? İyi ya. Gelişmişiz bayağı biz yine. <clears throat> Dur. Tamam. SG'de sandım kendimi atlıyordum aşağı yoksa. Şurada chest, onu buradan alırız. Aynen, buradan çıkalım. 7 kişi kaldı. Ortada olabilirler mi? What? Ah! Kim? Şimdi biri gelir var ya. Bende şans yok, gelir. Şöyle. Hızlıca şunu almışlarsa var ya, kötü olur benim için. O almamışlar. Şimdi ben oradan o ağaca atlarsam bacağına sokayım. Tabii. Oh! Ha, geliyorlar. Arkamdan geliyor. Geliyor, geliyor, geliyor hala. Geliyor tabii ki de. Bakın. Ben o adamla onu kapıştırırım. Sonra ben bir şey olur ya, onlar kapışır 3 kişiler. Bir şey yapacağız ya, bilmiyorum. Bak kaç kişisiniz? Team olmayın ne olur. Please. Teamsiniz değil mi? İbneler. Götler. Ananı oltana sokayım.
Sabır ya. Ağzına sıçayım. Bu kadar şerefsiz olursa var ya, bak olta atıyor bir de, çok uyuz olurum ben böyle olta atan adamlara var ya. Gel kanka, team team team. Team. Team team. Gerizekalı team. Biz team olalım. Adamın adı ne? Aa. Uf, ölüyordum. Abi gıcık oldum oltasına ya. Yemin ederim. Öbür adam nereye kaçtı? Oha, yukarı bir yere girdi ama o. Anlayamadım. Git abi, öbür adama git ya. Arkanda adam var bak söyleyeyim. Ha, teamsiniz. Piçler. Team mi? Niye team? Hadi bunlar da ezik olsa. Şu adam, arkadaki adam var, iyi olta atıyor. Uyuz kaptım ona biraz. Ananı. Bak bırakmıyordu peşimi. Gel lan tek. Yakmış adamım benim be. Aslansın. Yürü kız. Ay yürü ol. Gel team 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 team. Mal team. Tamam. Yazayım, hackmiş ibne. Hack olmama yani, ayıp edersin. O enchant'ı nereden buldu hiç bilmiyorum. LOL yazdı. Mount'ta. Aha gel. Gel piç. Gel gel gel. Aa vuramadım adamı, oha. Piç sen bana ne vuruyor? Ha tek bana mı vuruyorsun sen? Kaç anasını satayım kaç. Öleceğim. <laughs> Yoksa şunu ye, deathmatch'e kaldık. 1v1 mi kaldık? Canım çok az. Dur. Heyecan yaptım. <clears throat> 1v1 kaldık. %100 1v1 kaldık. 1v1 kaldık %100. Şunu at. Çakmağım var iki tane. Yayım. Yay yok. Yay yok. Yay yok. Çok kötü. Yay yok. Çok kötü abi. Abi dur bir dakika şimdi. Bir tane şey var, tamam. O adamın canı da az değildir. Hexe çok kötü olur. Hexe atacağım bu videoyu. Yemin ederim hexe atacağım. Bunun önce SG Heroes çektim. Kaç tane hacker geldi ama sonunda bir video çıkarabildim. Aa, adamlar burada. Adam burada daha doğrusu, adamlar demeyelim biz. Arkadan vurursam. Anasını sattım onun. Bir okum olsa sıçmıştım ağzına. Aa! Aa kestim. Ama bir kişi daha var. <laughs> Niye bağırdım abi ben öyle? Yemin ederim. Utandım şu an. Tamam tamam. Dur bir dakika. Şunu al şöyle değiştir. Şunu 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 at. Oha kaç tane şey var. Şunları birleştir abi. Geliyor. Oha ikili tim. Gelme bana. Bana niye geliyor? Bab oha ben bunu daha demin kesmedim mi? Düşündürücü. Team olalım. Gel team olalım seninle. Mega Car.
Medikar team olalım işte kanka ya, ayıp ediyorum. Teamiz biz kanka, teamiz. Abi bakın şu an var ya, yakamıyorum adam ama <laughs> PvP server yakıyorum herkes neredeyse. Buradan PvP'm kötüleşiyor da, oha. Çok kötü fall damage aldım. Kötü fall damage aldım. Şunu giy abi. Dur şimdi bir dakika, o medik şeyi ölmesin. Medi bilmem ne. O medi bizden. Bak dalar bu adam, ben onu dalmayacağım tabi arkadan da. Medik şeye. Siktir almış. Tövbe tövbe. Küfür de ediyorum ama pardon. Şu ah okum bitti. Dur yemek. 32 tane havucum varmış. Of, nereden buldular la bunlar havucu? Şunları da alalım. Şöyle. Kestim. Şunun kılıcını alacağım. GG man. GG Optoman. Tamam. Al bak sana item atayım. Mal. Oha, bir kişi daha mı var o? Tabii ben sana giydirir miyim bunları? Aha yandım ben. Ben kendim yandım. Allah'ım ölürüm bir de. Ne mal aldım lan ben? FPS'im düştü. Kendimi yaktım orada var ya. Çok utandım kendimden. Okum bayağı bir varmış. Sevindim. FPS'im niye düştü ok atarken ya? Ah canım. Aa ben yakamadım adamı, oha. Ah. Tövbe ya. Pardon, <laughs> küfür ediyordum az kalsın da. Adam biraz dalga geçiyor. Ya geçmiyorum aslında da. Bir şeyler oluyor aslında, vuramıyorum adamı, bir şey oldu. Yakmaya çalışıyorum adamı ibneliğine. Yakarsam bir yakmak istiyorum yani adamı. Şöyle adamı bir yakarsam. O ibne. Puşt, neye vuruyorsun sen bana? Sen bana niye vurdun? Ben sana vuruyor muydum? Cici. Cici. Bu arada FPS'im düştü, adamı da vuramadım ama olsun. Tam güzel bir şekilde aldık bu oyunu da. Adamın keskinlik kılıcı nerede buldu hiç bilmiyorum ama. Evet işte biz teşekkürler, bir dahaki videoda görüşmek üzere, bay bay.